Ekonomistlerimiz uyarıyor. iki bin yirmi üçte dört virgül kırk dört milyon hane düzenli sosyal yardım alırken iki bin yirmi dört Eylül'ünde sayı üç virgül altmış sekiz milyona gerilemiş. Yani bu haneler arasında yaklaşık yedi yüz elli altı bin hane sistem dışına çıkmış. Bunun sebebi önemli. Neden bu düşüş yaşandı? Acaba bu düşüşün sebebi sosyal inceleme raporu olan S İ R'lerde tam bağımlıların kısmi bağımlı sınıfına geçişiyle artık ödeme alamayan engelli vatandaşların seksen bin hanesi olabilir mi? Veriler kamuya açık biçimde paylaşılmadığı sürece bunu ne yazık ki bilemiyoruz. Talebimiz net. Şeffaflık ilkesiyle iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı dönemine ait aylık açık veri seti yayınlansın. Hane, fert ve il kırılımlarıyla birlikte.